Çin'den herkese selamlar. Bugün silindir kutu makineleri üreten fabrikalardan birine geldim. Daha önce de bu fabrikayı ziyaret etmiştim. Mevcut siparişlerimle alakalı. Çin'deki gittiğim fabrikalara artık tişörtlerimizi de veriyoruz. Daha iyi oluyor bu anlamda. Şu anda silindir kesme makinesini görüyorsunuz. Silindir kutu kesme makinesini görüyorsunuz. Otomatik almalı. Yükleme alanı burası. Buraya yüklüyorsunuz silindir kutularınızı. Buradan alttaki pnömatik vasıtasıyla yukarı kaldırıyor. Ve silindir kutularınız buradan hazneye geliyor. Buradan bir servo motor yardımıyla bu kalıpların içine giriyor. Tabii ki kalıplar silindir kutuların ölçülerine göre yapılıyor. Birini aldığı zaman birini kesiyor, birini de bitiriyor. İstediğiniz ölçülerde kesim yapabiliyor. Çalışma sistemi çok basit ve hızlı bir makine. Şu anda yavaş hızla çalışıyor. Bitmiş ürünler de buraya geliyor. Son dönemlerde sorulan popüler makinelerden bir tanesi. Kesmenin haricinde kesmeden sonraki işlem kıvırma. Bu da bu makine. Çift yönlü kıvırma yapıyor. Yükleme alanı burası. İstersek otomatik yükleme de yapabiliyoruz. Buraya bant koyuyoruz. Yine alta yüklüyorsunuz. Bant yardımıyla yukarı çıkıyor ve otomatik silindir kutuları buraya yüklüyor. Manuel buradan tek tek elle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Yüklenmiş silindir kutular kıvırma işlemi için buraya geliyor. Çift yönlü kıvırabiliyor. İstersek tek yönlü de kıvırıyor. Uzunluk 5 santimden 45 santime kadar. Kıvırmaları biten silindir kutular bir kanal yardımıyla aşağı geliyor. Bu makinede ayrıca kesim özelliği de var. İstediğiniz kısımdan, istediğiniz ölçüden kesim yapabiliyorsunuz.
Bitmiş kutularda, silindir kutular da burada. Kıvırmalarını kontrol edebilirsiniz. Kusursuz. Değişik seçelim. Kusursuz. Çin'den herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Gittiğim fabrikalardan dediğim gibi makine videoları çekmeye devam edeceğim. Zaten bu makinelerin hepsi siparişlerim. Sipariş geldikten sonra fabrikalara gidip videolarını çekip testlerini yapıyoruz. Test yapmadığımız hiçbir makine yok. Türkiye'ye gönderim yapmıyoruz kesinlikle. İlk önce testlerini yapıyoruz. Sonra da makineleri Allah'ın izniyle gönderiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Tekrardan herkese selamlar.